Ne gibi abi? Yok abi. E, betonu döktük zaten Saadettin abi. Nasıl abi? Yok yok hayır. O işi sen bana bırak. Ne zaman aksadığını gördün ki abi? Ne zaman abi?
Hatice, Emine'yi bağla bana hemen.
Tamam Kadriye anne. Kadriye anne, ben şimdi senin özel kalem müdürün mü oldum?
<laughs> Ya öyle oldu.
<laughs> Ay çok havalı. Hemen bağlıyorum Kadriye Hanım. Alo.
Efendim Hatice söyle.
Kadriye Hanım anneyi bağlıyorum size.
Allah'ım öldürecek bunlar beni, öldürecek.
Emine,
Efendim anne.
Haluk Bey oğlum dolmaları yedi mi?
Ay yok daha yemedi, fırsat olmadı.
Ha. Beğenmedi mi?
Ay yok, telefondan konuşuyor adam.
Tamam Emine, o zaman iyice takip et. Tamam mı? Yediğine emin ol, beni ara, tamam mı?
Ay, hadi kapıyorum.
Yok abi. Ne zaman abi? Tamam abi. Sen onu bana bırak ya. Ben hallediyorum onu. Ha? Yo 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 yo. Ben onu hallediyorum abi. Tamam abi. Tamam abi. Saygılar abi. Size de abi.
Haluk Bey bir yemediniz şu dolmaları ya.
Ya Saadettin abi aradı. Kapatmak bilmedi. Bu arada da buz gibi oldu.
E tamam ısıtayım ben onları o zaman. Evet. Ay sıcak sıcak buyurun.
Dur ben bakalım. Ah baba merhaba, hoş geldin. Gel.
Hoş bulduk. Ya onu bırak. Esas sen hoş geldin damat. Ne haber?
İyiyim baba. Sağ ol.
Gel şöyle bir oturalım.
Ya kusura bakma, sana söyleyemedik. Üzülmeni istemedik.
Yo. Ben siz üzülürseniz üzülürüm.
Geç otur. Ama dur oturma. Her yer ıslak.
Islak mı? Yok ya kuru burası.
Demek kurumuş.
Vallahi kuru.
Emine!
Efendim Haluk Bey.
Emine şu dolmayı buraya getir. Babama da bir tabak getir. Kadriye Hanım çok güzel dolma yapmış, beraber yeriz.
Aa yok yok. Sağ ol Emine, ben tokum. Teşekkür ederim.
Ya damat, sen şimdi dolmayı molmayı bırak da hazır Meltem yokken seninle biraz konuşalım.
Ha baba. Tabii baba.
Bak, bir karar verdiniz. Saygı duyuyorum, tamam. Ama bunca insan boşu yere okuyup hakim savcı olmuyor. Değil mi? Bunca yılın tecrübesi. Onlar bile sizi boşamadı. Hakim bile sizin evliliğinizin bittiğine inanmadı.
Evet yani öyle bir karar verdi. Ama baba şimdi yani hiçbir şey olmamış gibi yapamayız ki. Yani, yani olmaz. Bilmiyorum yani.
Ya oğlum bak şimdi bir ay var. Bu bir ayı çok iyi değerlendirin. Benim sizden bir tek ricam bu bir ayı iyi değerlendirmeniz. Oturup konuşun. Birbirinizden kaçmayın. Karşılıklı konuşun.
Konuşuruz baba, seni kırmayız.
Beni kırmayın. Ama birbirinizi de kırmayın. Bak siz kaç yıl ne güzel bir evlilik geçirdiniz. Birlikte ne anılarınız oldu, ne hatıralarınız oldu. Hep birlikte. Hayır, kararınıza saygı duyuyorum. Ama oturun bir konuşun. Birbirinizden kaçmayın. Oturun böyle gözlerinizin içine baka baka konuşun. Olur mu?
Tamam baba, konuşacağız.
Ha?
Tamam.
O zaman ben kaçıyorum. Meltem gelmeden gideyim. Ha yalnız bu aramızda kalacak.
Tabii baba yani.
O duyarsa bana kızar çünkü şimdi.
Sen merak etme, o iş bende.
Sen de. Hadi gidiyorum ben o zaman. Hadi bakalım.
Efendim anne. Yok daha yemedi. Kemal amca geldi.
Ne? Ay Kemal Bey'im, ay ben nasıl akıl etmedim Kemal Bey'e de göndermeyi. Tüh benim taş kafam ya.
Ay yollama anne yollama. Adam gitti zaten bir dahaki sefere inşallah.
He tamam, bak dikkat et. Çok iyi takip et tamam mı yiyip yemediğini.
Emine!
Geldim geldim. Hadi Haluk Bey çağırıyor. Gidiyorum ben. Hadi kapatıyorum artık. Hadi arama Allah aşkına arama.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.